Vurdum her yerden, gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı susana? Yerimde olup da çıldırmasana. Ben gönül köşkümü açtım da sana, sen sokak kapını aralamadın. Hançerle, mavzerle yıkılmazdım da, süründüm aklımı senle bozdum da. Ben sana yüzlerce roman yazdım da, sen bana bir satır karalamadın. On binde bir kula nasip olsam da, kadrimi bilmedin nimet olsam da. Ben senin bahına rahmet olsam da, sen benim dağıma kar olamadın. Kalplere şifalar sunan meyvaydım. Her keyfe kedere derde devaydım. Ben senin bahtına gülen ayvaydım. Sen bana ağlayanlar olamadın. Yıllara mal oldu gözümden düşmen. Ey şimdi aynayla kavgalı düşman. Her zaman mahcupsun, her zaman pişman. Sen, sen kendi kendine yar olamadın, yar olamadın.